Evet, merhabalar. Pazartesi günü dolar düşer mi? Pazartesi günü dolar düşer mi? Sizce düşer mi? Pazartesi günü dolar. Yani Cumhurbaşkanımız halen faizin enflasyona sebep olduğunu söylüyor. Bugün Afrikalı gençlerle toplantısı vardı. Oralardaki konuşmalarında, önceki ve sonraki röportajlarında hiç düşecekmiş gibi gözükmüyor. Yani dolara birkaç kere müdahale de oldu biliyorsunuz. Geçen hafta 2 kere 3 kere eğer müdahale edilmeseydi 20 liraydı zaten dolar. Ama yani bu tutulacak bir vaziyette gözükmüyor. Günlükte görüyorsunuz. 19 lira gözüküyor üst hedef ve tamamıyla göstergelerde yukarıya doğru gözükmüş. Bence bir yükselişle başlayacaktır. Yine müdahale ederler etmezler onu Merkez Bankası'na sormak gerekiyor. 17, 18, 19 diye gidecektir. Yıl sonu 17-18 aralığında kapatabilir. Belki 18'de bile kapatabilir diye düşünüyoruz. Tabii ki bu normal şartlar altında. Normal şartlar altında ne demek? Yani bu şekilde devam edildiği müddetçe, yani kedi fare oyunu gibi biraz müdahale, biraz ileri, biraz müdahale, biraz ileri, dolar yukarı doğru gidiyor. Kesişim noktası 17. 17 kırılacağı yermiş gibi gözüküyor. 17 kırıldıktan sonra yukarı doğru, yani en üst seviye olaraktan 20 lirayı bile hedefleyebilir. 20-21 lira kadar gidebilir. Özellikle 2022'ye girdiğimiz zamanlarda öngörülemez bir vaziyette gözüküyor ama fiyatlar da sıkışıyor şu an. Yani ya bu 15.80'in altına, 15.80 aşağıya kırarsa 14.89 var orada, daha da aşağıda çok kuvvetli 13.77 ama oraya kimse gelmesini zaten beklemiyor. Sizce bu geri gelir mi? Dolar geri gelir mi? Dolar ne zaman nasıl geri gelir? Yani ya seçim olacak ya bir faizden vazgeçilip tekrar faizle ilgili demeçler verilmeye başlanacak. Yani biz bunu da yapabiliriz falan filan, geri adım atabiliriz gibilerinden. Ya Merkez Bankası Başkanı yine değişecek ve IMF'den ya bir yerden büyük para bulunacak. Başka türlü olacak bir şey yok. Bu çıkış devam edecek gibi gözüküyor. Bakın taş şuralardan bir anda nasıl bir zıpladı gitti dolar ve 17 liranın üstüne de çıktı. Hatta bir ara 18 lira bile oldu. 17.39'a kadar çıkmış. 17.39.40 tekrardan müdahaleyle, ki açıkça da söyleniyor zaten, müdahale ettik şu kadar zaman müdahale ettik diye ve dolar baskılanıp tekrar biraz biraz geriye getirilmeye çalışılıyor ama nereye kadar getirilecek hakikaten bilebilmek mümkün değil. Gram da tabii ki dolara bağlı olarak şu an gidiyor. Gram altın düşer mi? Dolar düşmezse gram altında tabii ki düşmez. 970-980'e kadar biliyorsunuz gitmişti.
Neredeyse 1000 liraya 998 liraya iğne atmış, tekrardan gelmiş. 958'in üstüne tekrar çıkarsa bu sefer artık 1000 liranın üstüne doğru da gidecektir diye düşünüyorum. Dolardaki geri çekilme ile beraber bu şekilde bir aşağı iniş oldu. Yarın da bunun aşağısında falan kapatırsa, yani bilmiyorum zor ama tekrardan bir 866'lar falan görülebilirse oralardan alım fırsatları doğabilir. Ancak şu an için bu fiyatlanma hep yukarı ivmelenecekmiş gibi, 1-2 ay daha böyle gidecekmiş gibi gözüküyor. Dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Günlük bazda da baktığımız zaman nasıl bir dolardaki gibi bir yükselişin olduğunu görebilmemiz mümkün. Bakın 1000 liraya iğne atmış. Demek ki oraya gidecek. Yani 1000 lirayı yakın bir zamanda geçecektir diye düşünmemiz gayet mümkün olabilirmiş gibi gözüküyor. Ons altında buna destek verirse yani tutulacak bir tarafı kalmaz altının, şunun bunun. Fiyatların pahalılığından anlıyoruz aslında. Yani dışarıda markette enflasyon almış başını gidiyor, uçuyor. Fiyatlar çok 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 yüksek. Doların buralarda olması bile mucize. Yani epey bir zaman sıktılar ve en sonunda patladı. Faizi yüksek tutsalardı yine bu kadar patlamazdı ama faizi bir şekilde düşürmeye devam ettiler ve bu hale geldi. Ons altında bu 1772 desteği halen korunuyor ve yukarı doğru geçmek istiyor. 1830'u geçip buralarda birazcık kalırsa yukarı doğru devam edebilir. Faizlerin tabi Fed'in faiz indireceğim demesi, yükselteceğim demesi 2022 yılında en az 3 kez. Tabi ons altını biraz şeyde tutuyor ama salgınlar, hastalıklar, omikron, kapanmalar tekrar var. Yani her şey olabilir. Altınla ilgili patlama da yaşanabilir diye düşünüyorum. Çünkü güvenli yer, hele kripto paraların şu ara biraz sarsıldığı dönemde altına yatırım yapılacak gibi gözüküyor. Kripto paralarda 47.000 civarında kaldı. 46.000, 47.000 arasında geziyor. 42.000 dolara da düşebilir. Daha yukarıda çıkabilir. 54.000 seviyelerine falan da çıkabilir tabii. Öncelikle bir şu 50.000 barajını bir geçmesi gerekiyor kripto paraların. Dolarda pazartesi günü tabii ki düşüş olur mu? Olmaması gerekiyor. Yükselişine devam etmesi gerekiyor. Bütün göstergeler bunu bu şekilde söylüyor ve gösteriyor. Yukarı doğru gidişat devam edecekmiş gibi bir hal var. 17 barajı kırılırsa, 17 barajı kırılırsa fena şeyler olabilir. Yukarı doğru bir anda daha büyük ataklarla karşılaşabiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bakın böyle daralıyor artık alttan ve üstten.
Bir yerde bu yukarı doğru kıracaktır, gidecektir 17'nin üstüne gibi gözüküyor. Burayı aşarsa zaten 17'nin üstünü felaket senaryoları gerçekleşebilir. Tabii bu çok üzücü bir durum. Ancak bütün şartlar bunu hazırladı. Yapacak hiçbir şey bu noktada yok diyorum. Yarını bekleyelim diyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sizler pazartesi düşüş bekliyor musunuz? Gram altın nereye kadar çıkar? Dolar nereye kadar çıkar? Euro nereye kadar çıkar? Video altı yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.